Lux Jungle. Yeni meta. İzleyin, öğrenin. Feedledi. <laughs> Hemen rünler gelsin. Yani yayının başında Lux Jungle, değişik bir jungle düşündük ve Lux geldi aklımıza. Lux'tan jungle olur mu? Neden olmasın? Yaparsak olur. Yani umarım yapabileceğiz. Karşıda çok tehlikeli adamlar var. Şunların hepsinin ayrı ayrı tehlikeleri var bizim için. Yani adamların support'u bile beni tekleyebilecek düzeyde. Ama her şeye rağmen gerçekten elimden geleni yapacağım ve yok etmeye çalışacağız. Umarım başarılı olabilirim. Şimdiden keyifli seyirler. Lütfen Skarner buradan çıkmasın. Şunu almam lazım. Bunu aldıktan sonra 3 level olacağım çünkü. Kolaydı. Şimdi Katarina buraya gelecek. Gel oğlum gel, aferin. Aga be. Flash atacağını da biliyordum ha. Aslında biz devam edebiliriz fight'a. Çok güzel. Kolaydı. Her şey hesaplıydı. Yani hiçbir şey şans eseri olmaz. Ben şansa inanmam. Pharmaton. Bedava reklamımızı da yaptık. Devam edebiliriz. Bu adamlar kule altından çıksa, bizimkiler onları kule altından çıkartsa, ben de şuradan bir Q tuttursam. Bak şimdi izleyin, izleyin. Bak şimdi öldü adam. Öldü. O adamı sildik şu anda. Şöyle. Tamam, tamam, tamam. Bakın silinecek. Silinecek birisi aranıyor. Öyle oğlum. Hayır, hayır. Oh. Tamam. Şimdi şunun canı ne alemde? Okey. Biz buna kule altı yapar mıyız? Bence yaparız. İyi izleyin. Lux Jungle ile kule altı Camille nasıl kesilir? Evet, tabi Skarner ne oluyor abi? Şöyle ikisini de tutalım. Oo! Allah! Allah, gitti bizim adam. Tamam, gitmedi bizim adam. <laughs> Yani ya gördüğünüz üzere bir an bile endişelenmedim. Pantheon'a güvenim olsun, kendime güvenim olsun sonsuzdu. Lux Jungle oynarken siz de böyle yapın. Takım arkadaşlarınıza ve kendinize mutlaka güvenmeniz lazım. Pharmaton. Oğlum bu adam nerede? Bu adam gerçek hayatta öldü galiba. Pantheon, Allah! Alırız, alırız, alırız. Alırız. Ne oluyor lan? Pantheon. Atla oğlum. Oğlum onu atlasaydın sana bir kalkan verecektim var ya. Öf. Tamam, tamam, tamam. <gasps> Vurdum, vurdum. Pantheon alırsın. Hadi, hadi. Maga be.
Bak bak bak, hareketi izleyin. Hareketi izleyin. Allah kahretsin seni. Öldüm. Niye Zhonya bastım? Siz basmayın diye bastım. Böyle durumlarda Zhonya'nın basılmadığını göstermek için bastım. Pantheon'un şurada neden ulti attığı konusuysa büyük bir muamma. Gerçekten bunu FBI'ya falan bildirin, özel olarak araştırılsın. Ya bence buradan var ya bir şeyler çıkaracağız biz. Güzel, çok güzel. Şimdi ben ona ulti atsam acaba öldürür müyüm? Şimdi bak bak, hareketi izleyin. Hareketi izleyin. O Veigar'ı bir daha göreyim ölü. Bak şimdi bak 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 bak. Bak Faker hareketi. Bak. Bak şimdi bak. Anladım. Canını azalttım. Sen benim Faker hareketimi engelledin Katarina, atmayacağım. Ben kendim orada Faker hareketi yapacaktım. Bunun cezası olarak atmıyorum ulti falan. Bizimkiler ben buradayken bana işaret etmeden ejdere başladılar. Sonra bilin bakalım ne oldu. <laughs> Bende kaldı. Nasıl bende kalır ya? Kolaydı. Şuradan şöyle gidelim. Bak şimdi bak, killere bakın. Ne yapacağımı söylüyorum. Flash, pardon. E flash Q ulti 2'de 2. Rez alın. E flash Q ulti. Bak tam buradan yapacağım. Bak. Bak. Hadi oğlum. Allah Allah Allah, ben gittim ben gittim ben gittim. Bu neymiş ya? Lan lan beni niye götürüyorsun? Vuruyorum hadi. Ama artık. Ama artık. Fight'ta öbür tarafa götürüldüm, ulti verdim. Nerede KS atan Lucian'ımız ne yapıyor? Ha? Adam bur.
Güzel totem. Akıl karıştıran totem. <laughs> Allah Allah, bir de inandı beni alacağına. Hesaplıydı arkadaşlar. Bunların hepsi hesaplı hareketler. Ama siz anlamadınız. Burada ben totemi buraya atarak oradaki adamı kör ettim. Ondan sonra bakın neler yaptı. Geliyorum. Geliyorum, sakin olun. Yani ne oluyor lan? Şurada bak. Hop. Sniper. Ne oldu LeBlanc? Dalga geçiyordun en başta. Asistimizi de alalım da. Lux hayatımda gördüğüm en kötü oyuncusun. Ya şimdi bir şey diyeceğim de kötü örnek olmak istemiyorum. O yüzden söylemeyeceğim. Ama çok gülerdik. Ama ilkelerime karşı. Alın onu oğlum. Basit. Tuttum. Tamam, çıkın oğlum oradan. Çıkmıyorlar. Okey. Şöyle bir şey denesek olur mu acaba? Yapabilir miyiz? Allah. Allah. Vallahi kalkan verdim. Son anda bir kalkan verdim ama. <laughs> Güzel. Evet bak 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 bak, bir tanesi demiş ki Mösyö Sosis demiş ki oğlum Mösyö oynuyor da Lux tutukluk yapıyor. Evet. Evet, şimdi ben desem bahane olur. Ama siz söylüyorsunuz. Şunu alayım da bir tek atayım ya. Bu ne yapıyor? Yok artık. Bir ultisi var sanırsın Sabri Sarıoğlu. Hayda. Aha. Öf öf öf. Hop. Yarıcan. Yarıcan kolaydı. Şöyle asistimizi de alalım. Çarp çarp çarp. Çarp be. Şuraya gelin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Allah'ım gelmiyorlar. Yardım edin. Lucian. Lütfen. Ümmet aşkına gelin artık. Tamam. Hepinize kalkan vereyim şöyle. Tamam. Hem support gibiyim hem jungle'ım. Şöyle bir daha kalkan vereyim. Güzel totem. Veigar. Veigar. Oha, Veigar birisini aldı. Tamam. Bakın takım arkadaşımızın ölmesini nasıl soğukkanlılıkla karşıladık. Şimdi şurada birisi var. Ben snipe atıyorum ama yetişmiyor. Oyun bozuk. Güzel yarı can vurduk. Hoş hareketler bunlar.
Lucian tam düşündüren bir ulti geldi Lucian'dan. Bakın şimdi hareketi izleyin, hareketi izleyin, hareketi izleyin. Bak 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 bak. Hop. Aa! Kim demiş ya? Kim demiş kırılgan hero'lar fight başlatamıyor diye ya? Gördüğünüz gibi Lux Jungle olur mu dediniz? Neden olmasın dedik ve oldu. 6-2-16. Yani daha ne yapabiliriz biz? Bir kere vurayım mı be? Bir kere vurayım mı be? O olsun be. Tutmuştu ama ultiyle ben ikisini de teklerdim. Yani değişik bir şeyler çek isteğine karşı şu an aklıma gelen ilk değişik şey Lux Jungle'dı. 6-2-16 gittik. Karşıdaki Skarner 2-5-2 gitmiş. Yani 210 farmımız var, takımdaki en fazla farm. 13k paramız belki takımdaki en yüksek para değil ama yine de oyunun en yüksek ikinci parası, öyle söyleyeyim. Bence gayet güzeldi. Şu 16 asistimizin belki onunla rahat KS atıldı ama olsun be, ADC'miz kastı be. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.